Unutamazsın. Bir insanı bu kadar sevince koşulsuz, bir de üstüne kavuşamazsan unutamazsın. Ömrünün sonuna kadar unutamazsın. Bizim seninle hiç sabahımız olmadı. Hiç beraber uyanmadık. Gözümüzü açar açmaz birbirimizi görmedik hiç. İnsanlar gibi el ele tutuşup sokaklarda hiç yürüyemedik seninle. Bağıramadım seni seviyorum diye. Kendimize bile söyleyemedik. Seninle bu kadar hiç yakın bile olamadık. İlk hayalim, ilk hayal kırıklığımsın. Zaten kimi sevsem onun hep uzakta bir sevdiği vardı. Ya bir başkasını derinden hatırlar ya da olur olmaz hayallere dalardı. Bilirsin işte, acınası buruk duygu kusmukları. Unut diyorsun şimdi. Seni unutmak kolay mı? Sen yıkamadın mı kağıt kalem kokan saçlarımı? Öpüşürken morartmadın mı dudaklarımı? Çocuktum ya ben. Artık ne o çocuk, ne o masal kaldı. Hiç duymadım martıların benim için ağladıklarını. Ve bütün gemiler beni görünce söndürüyor ışıklarını. Bırak saçlarını avucumda kalsın. Ölüm içime dökerken tüm artıklarını.
Biliyor musun? Hiç kimse beni yitirmekten hiç korkmadı. Hep yedekte, hep elde varsaydı. Sonra da küçük özürlere sığdırdılar büyük hataları. Gözüm her uzağı göremeyince uzak edemedi acılarım her yakını. Olsun. Hiç uykulu, sabaha yakın gece sürüklemelerinde hiç unutmadım onları.